İngilizler ve Asi Araplar Medine'yi kuşatmış, Hicaz demiryolunu gün aşırı patlatıyordu. Yanı başımızda da Efendimiz'den ve Ashab-ı Kiram'dan yadigar kutsal emanetler vardı. Onlara el uzatmaları bize ciğerimizi sökmelerinden daha ağır gelirdi. Kavurucu çöl sıcağında kalpaklarımızı, çoraplarımızı ellerimize geçirip rayları onardık. Çünkü o hat, emaneti payitahta ulaştıracak kutlu bir damardı. Sonunda şerefli Mehmetçiklerden oluşan muhafız birliği emanetleri sandıklara yerleştirdi ve o kutlu yük gecenin sessizliğinde payitahta doğru yola çıktı. Onları koruyan ne kılıçların gölgesi ne de mermilerin çeliğiydi. Onları koruyan imanlarının sarsılmaz kudretiydi. Ve nihayet mukaddes emanetler payitahta ulaştı. Topkapı'nın kalbinde ebediyen muhafaza edilecek şekilde yerini aldı.